Değerli dostlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar, iyi misiniz? Bizler de iyiyiz çok şükür. İlk ablam bizim arabayı götürüyor, kaçırıyor.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bacımın kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vallahi otomatik arabaya alışmıştım ya. Şimdi bu bana değişik geliyor.
Teyze, bu, bu otomatik değil, hatırlatırım.
Önceden otomatiği süremiyorduk.
Yavaş yavaş gidelim bacım.
Tamam teyzem, sen bana hatırlat. Ben bunu unutmuştum. Bunlara diyorum bir yanlış bir şey yaparsan, yaparsan bana hatırlatın diyorum.
Evet.
Çünkü bunun freni de değişik. Ondan sonra ama şuradan gidilmez mi?
Yol yapıyorlar. Bilmiyorum ki, herhalde gidilir, kum var gibi. İlk ablamın bu yola döndük arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz üzere. Biz şimdi halama doğru gidiyoruz. Oradan da düğüne davetliydik.
Şeyden dümdüz çıkarım değil mi? Mezarlığın oradan.
Aynen mezarlığın orada.
He tamam.
Evet. Tam gün batımı. Ayaz'ın tavuğu cücüğü kapattı. Biz de evi toparladık. Rahim'im e, mutfağı toparladı. Ben çamaşırları katladım. İlk ablam ortalığı topladı derken işi bitirdik. Şimdi gezmeye gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Sonra bugün bizimle kalacak İlk ablam yatacak. Yarın Allah kerim.
Yarın gideceğim.
Yarın şeyi toplasan öyle küçük biber de var ya bacı, ondan da turşu kursan. Sen seversin.
Niye sen kurdun mu da?
Beni ne yapacaksın dolu? Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım arkadaşlar. Videomuzun devamında görüşürüz. Burası annemlerin mahallesi. Serbest.
Benim arkadaşlar
Koyunluk mahallesine doğru yol almaktayız.
hep benim tanıdık arkadaşlar.
Buradakiler mi Ayaz?
He.
Şurası da ne güzel yanıyor. Radiye nenemin evi maşallah. Bir sürü ışıklandırma yapmışlar.
Orası Muradiye'nin değil.
Ha orası şeyin değil mi?
Orası başka.
Hele değil.
He.
Bura.
Tamam.
Şurası Muradiye'nin herhalde.
Şimdi böyle çıktı. Durun göstereceğim sizlere. Ben de annesinin evi zannediyorum. Burası yeni yapıldı. Burayı da çok sevmiştiniz. Geçen gösterdim.
Havuz da var burada ya.
Şurası.
Havuz mu?
He.
Havuzda mı yapılmış?
Vallahi var.
Burası da yurt dışında birisine ait bir ev.
Hmm. Bizim köyün evleri çok güzel arkadaşlar maşallah. Hep yurt dışında yaşıyorlar çoğu.
Şunu göster.
Işıkları yakmışlar.
O yüzden hep güzel yapıyorlar artık.
Abimin evine benziyor. Burası zaten sonradan yapıldı.
Hayır, daha iyi. İşte amcamınki daha iyi.
Ha, amcanınki daha iyi değil mi Ayaz?
Hı hı. Bu normal.
Oturuyorlar bak gelmişler.
Bu normal ev.
Evet. Mezarlığımıza dua. Evet canlar, şarjım olmadığı için Nail'in telefonundan çekiyorum ama biraz sanki bulanık gibi. Aslında çok güzel kıymalı sos yaptım. Nail acıkmış, ona kıymalı makarna karıştırıyorum. Sosunu ekledim. Düğüne uğradık, halama uğradık, Rukiye ablama uğradık. Bu arada şunların e, sirkesini ekledim güzellerim. Suyunu süzdüm. Hatta suyu burada şöyle. Sirkesini ekledikten sonra bu kadar. Yani bu kadar sirke dökmüş olduk. Bu arada e, inanılmaz boğazımı gıcıklattı. Acısı hemen geçmiş suyuna. Kaynayınca bayağı bir acı oldu.
Neyse ondan sonra halletti bacınız. Geri vakumladı. Suyunu kaynattı. Sirkesini ekledi. Sirkeyi direkt döktüm. Suyu da kaynatıp üzerlerine döktüm. Kapaklarını kapattım güzellerim. Bol kıymalı makarnamızdan. Bakalım kimler yiyecek. Hı. Çok güzel oldu da çok bulanık gösteriyor Nail'in telefonu. Benimki şarjda. O yüzden bundan çektim. Neyse götüreyim yesin artık. Bu eskiden çok güzel çekerdi aslında ama şimdi bulanık çekiyor. Evet arkadaşlar, akşamdan sonra kahvaltı hazırladık. Şöyle görüyorsunuz. Hamur kızarttım. Pişi gibi yaptım. Şunlar önceki salatalıklarımız. Ee, şunlar mı yeni bacı?
O baştakiler yer, bunlar pörüşük olanlar.
He, şunlar şey tabağa da koymamışız. Semizotumuz.
Yıkadım koydum ben onları güzelce.
He. E, bolca biber topladık. Kahvaltıyı hazırladık, oturduk. Ayaz'cığım tabak vereceğim, bekle. Sen ne yapıyorsun Ayaz?
Vallahi yeşillikler bürünmesi bir güzel oluyor arkadaşlar.
Bacı şunun tadına bir bakaydın.
Yeşillik bürünüyor biber. Ben de kendime biber topladım. Nail'in bahçeye girdim arkadaşlar. Nail hadi bir çık diyor.
Şşt, selam ver.
Kovalıyor beni.
Evet arkadaşlar.
Çıkmayacağım diyor.
Ne?
Tarlada izi olmayanın da yüzü oluyormuş hasatta.
<laughs> Vaktiyle gerçek zanneder
Yani onu da gördüm.
Kocam ekledi, kocam ekledi.
takipçiler. Kocam ekti, kızım ekti.
Heh.
Vallahi ben biber de toplayamadım arkadaşlar. Ayakta toplanmıyor hayatta. Çünkü çok sık. Bir de küçük Arnavut'tan topladı dedi Derman bacım. Eve gidip turşu kuracağım onları. Sağ olsun bana jalapeño turşusu da şey, biber de toplamış. Onlar da kurayım. üç beş şişe olursa olur.
Bak onları sana toplatmadım bacım.
Nail'in kesesine bereket. Allah onlara da daha çok çok versin inşallah.
Bu ay bir su faturasını, bu ay su faturasını bir öde de rahatla iki bin lira
Bahçemizin domatesi çoktu.
Vallahi Esra ödeyim lan.
geliyor. Evet.
Beni mi korkutacaksın?
iki bin lira ama.
Esra?
Vallahi iki bin, iki bin, iki bin.
Bacı bahçenin değil o şeylerin, yoncaların.
Kuyu sulayıyor, şey, yoncayı sulayıyor onda.
Aynen.
Öderim Nail, canın sağ olsun.
Heh, öyle oldu.
O zaman afiyet olsun.
Nail sıcak ekmeğimizi almış gelmiş arkadaşlar. Nasıl iyi gidiyor vallahi.
Götür.
Hiçbir şey olmasa da sıcak ekmek iyi gidiyor.
Ekmeklerimizi gösterle bacım, ne kadar ekmek.
Var var.
Niye çok aldın Nail?
Allah evde çörek yok.
Çok almış.
Yufka yok. Bulursun evde ekmek acık yok ansızın.
Anne.
Bir tanesini çıkart da bacı şey gibi aynı.
Anne.
on tane aldım.
Somun, somun değil de ne derler, çörek gibi aynı.
Aynen.
He.
Pizza gibi.
Derman bacım diyor açmıyor sıcak ekmeğini yemeden kahvaltı yapmıyor diyor Nail.
Anne. Anne. Su alabilir miyim?
Ne alabilir?
Su.
Tamam anne. O zaman afiyet olsun ciğerlerim.
Bir de içecek var.
Sağ ol bacım.
Evet canlar, biz hazırlandık. Aksaray'a gidiyoruz. İki ablamları bırakacağız. Nail'e cici ayakkabı alacağız. Değil mi Nail?
Sıcak ayakkabı.
He.
Derman bacımla da oturduk arkadaşlar biraz. Ondan sonra Eltinlere gittik. Kayınbabamla da aşağıya boşaltıyormuş.
Bu yanımız serbest.
Oraya gittik yardım edelim diye.
Bu yana dönecek Nail.
Onlar da boşaltmışlar bile.
Servis soğutma diyor Arçelik.
Ne gidiyorsun?
Abimlere desem Arçelik değil onlarınki.
Başka birine gidiyormuş. Şimdi de Aksaray yolcusu kalmasın. Bizi bırakacaklar. Bunlar da bir iki eksiği varmış. Alıp gelecekler bakalım. Ondan sonra da hayvanat bahçesine gidecekler.
Hayvanat bahçesine mi?
Neydi ya? Öyle dediler sabahleyin.
Çiftliğe çiftliğe gideceğiz.
Çiftliğe mi? Ha, ben de diyorum nasıl tavuk çocuk alıp gelecekler ki diyorum. Sabahleyin diyor.
Ne tavuğu ne cücüğü ne diyorsunuz?
Hani diyor ya tavuk şunu al bunu al diye. Sana. Ben de hayvanat bahçesi zannettim.
Anlatır mısın biraz Nail?
Arkadaşlar İsviçre'den halamın e, eşi İmdat eniştemin bir tanıdığı varmış. Bu adam da İsviçre'deymiş daha önce.
Evet.
Şimdi Yazüyük köyünde bir çiftlik açmış bu adam sekiz on yıl önce. Çok da büyük bir çiftlikmiş. Şimdi malum biz de bu işe girdiğimiz için eniştem de o arkadaşla beni tanıştırmak istiyor. Sağ olsun üç dört günden beri söylüyor ama bir türlü ben fırsat bulamadım.
Bugün o fırsat.
Ee, hem diyor ya ne kadar dost onlar daha bilgili. Alışverişiniz olur, bir şey olur. Akıl danışacağın bir şey olur. Tecrübeli bir insanmış. O yüzden inşallah gidip tanışacağız. Hem o da gezmek istiyor, halam da gitsin istiyor. Halam da diyor Derman da gelsin benim yanıma diyor. Onun için şimdi nasip olursa Aksaray'dan gelip
Biz de çantada kek güzellerim.
Gidin gezin gelin işte ne güzel.
Gideceğim zaten he.
Yazü'ye gideceğiz.
Halam diyor Derman da gelsin de bana benim yanıma eşlik olsun, ben de gelecek zaten hala dedim.
Ha, şimdi mi diyor?
Ee, Aksaray'a gelip gidip gelelim de dedim.
Nail'in halasını da çok seviyorum arkadaşlar. Dayılarını da çok seviyorum. Gerçekten çok iyi insanlar değil mi bacı?
Aynen. Kendi halamız dayımız gibi ya, cana yakınlar.
He. Çok güzel anlaşıyoruz. Ee,
Bizler iyi, onlar da iyiler, onlar iyi, bizler de iyiyiz. Karşılıklı her zaman.
bizden yaş olarak daha olgunlar ama onlar bize önem veriyor. Biz de onlara değer veriyoruz. O yüzden e, güzel anlaşıyoruz hani. Hep beraber gideceğiz Allah'ın izniyle. Allah izin verirse. Gidip gelebilirsek inşallah.
Ben de işte çiftliği varmış diyor ya, hayvanat bahçesi zannediyor. Öyle anladım vallahi.
Şimdi müziğimizi açalım. Dıs dıdı dıs dıdı gidelim Aksaray'ımıza. Ana ne var burada?
Hmm.
Basak mı?
Bir şeyler var
Orada
Arama yap.
galiba.
duruyor ya, sıkıştırıyorlar orada durma.
Ablamları bıraktık güzellerim evlerine. Hayvanlara şu bayat ekmeklerden alalım dedik. Şeyden bulamazsa taze ekmek alıp veriyoruz. Hiç olmazsa evde bulunsun, tandır evine koyarız. Oradan veririz. Burası ilk ablamların fırını oluyor güzellerim. Böyle. Nail bakalım kaç tane alacak. Nail ayakkabı bakmaya gitti. Ben de şöyle arkasından gidiyorum. Şöyle bir alana bir bedava var. Çoğu şeyde. Çorap aldım ben yine güzellerim. Ee, gösteririm eve varınca.
Bakın bir alana bir bedava. Şunda da yüzde elli indirim varmış çantalarda.
yirmi dört yüz.
Yani bu sekiz yüze falan mı geliyor? Yok. bin dört yüze yedi yüze geliyor.
Şimdi garanti için bu kişi saklamayı falan gerek yok değil mi?
Aslında gayet güzelmiş bu. Benim istediğim gibi bir çanta.
Evet.
Ama bazen bu fermuarlar çok çabuk bozulabiliyor.
Sağ olun.
Böyle. Nail aldı. Aldı Nail, alışverişini yaptı.
İlk defa bir aldım bin lirayla çıktım.
Nail e, ama sen daha çorapsız diyordun. Çorapsız.
İlk defa
Ne?
Çorap da aldın. yedi yedi on dört tane çorap mı aldın?
Cilasını da aldım.
Cilasını da aldın. İyi hadi hayırlı olsun ey anne. Sen terlik aldın mı?
aldım aldım.
Teli alacağız da buradaki teller köyde toz oluyor. İyi değil. Marka buradakiler.
Sen niye marka alıyorsun?
Ben bir kere kendime güzellik yaptım. Buyurun.
Arkadaşlar biz e, çiftliğe geldik. Kediler varmış. Annenin kedileri. Bakar mısın? Ablanı çekme anne. Çok güzel. Yavruların gözleri o kadar güzel ki anneye çekmiş.
Pis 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 pis.
Ay korkarım da da. Bakın hele Allah'ım. Üç tane yavrusu olmuş.
Güneşten gözükmüyor ki.
Bak. Gözüktü mü?
Ha?
Annenin gözleri çok güzel. Gel.
Anne zayıflamış, emziriyor.
Gel. Gel. Bak anneye çeksin ayağı. Annem sen ne istiyorsun? Mamaları falan var.
Hemen tut, tut.
Cins kediymiş arkadaşlar.
Bir de beni çek.
Nasıl yalıyor
Uy,
Değil ya.
Gözleri o kadar güzel ki telefonumun şarjı bitti yine.
Bura gitti Ayaz'ı.
Allah'ım.
Gözleri de mavi cins.
Çiftliğe gelsek hani şey diyordum yani görsek de olur görmesek de olur. Halam merak ediyordu ama bunları gördüm ya acayip mutlu oldum. <laughs> Bakın hele.
Buna da geliyor.
Ne koyacağım kızın adını diyor.
Maşallah maşallah.
İnci koyalım mı diyorum. Beyaz ya. Tamam anne, İnci olsun diyor.
Gözler o kadar güzel ki.
İnci diyor. Ee,
Çok güzel anneye çekmiş gözler.
Amine.
Amin.
Korkma biz seni seviyoruz.
Peygamberimizin annesinden.
Patilerini sevsinler senin.
Amine.
Maşallah.
İnci olsun mu değil mi? Olsun diyor. İnci kedi diyor.
Oy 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 oy.
He canım inci.
Ee, boncuk diyor.
Gel bir de seni seveyim.
Boncuk inci diyor kendi.
Gel. Gel.
Allah'ım.
Teyzenin şey kedisinin cinsinden galiba. Kulakları aynı.
Tuttum artık seni.
He, ne diyorlar ona bir şey diyorlar.
Sadece gözler çok renkli.
Gel gel yavrunun yanına gel gel.
Üç tane arkadaşlar böyle.
En tatlılar da küçücük.
Yavruları. Burası yazlık şey kaltıları yermiş. Burada bakıyorlar.
Şu gözü kırmızı galiba bunun.
Bakayım getir Ayaz.
Değildir aynı.
Işıktan gözükmüyor ki annem.
Kendin güneşe geçtin, gölgeye geç.
Acayip güzel renkleri var. Böyle oynuyorlar. Bir maşallah diyelim bunlara. Bir tanesi de Ayaz'ın burada.
Koydum buraya da işte. Gel.
Anneler nereye gitti Ayaz?
Yakışıyorlar.
<laughs> Ne güzel oynaşıyorlar. Kardeş olmak böyle. Biz de böyle büyüdük bunlar gibi.
Ya.
Gel.
Şunun gidişine bak hadi.
O da dım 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 gidiyor. Nereye gidiyor?
Geç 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 çık çık.
Gel.
Çık, annesini istiyorum, annesini.
Ayaz şu güreşenlere bak.
Koşuyorlar abilerimiz.
Hoppa.
O kuşun ne o kuşun. O o o o o kuşun.
Yer kız adam şunu. Bak hadi. Ben de bayağı da böyle o, eve gidip izledim.
Her şeyin küçüğü seviliyor ya.
Ben şey yaptıklarını görmedim.
Bunlar da böyle seviliyor.
Oynadıklarını.
Ya annelerim.
Anne ötekine gidiyor.
Annesini sever anne. Bunun tüyü de bir ayrıymış.
Gel. Aa, seveyim mi seni ben?
Dövüşü bir.
Seveyim mi?
Siz kardeşsiniz. Anne bak hele nasıl bakıyor. Üzgün üzgün bakıyor.
Şu fena.
Bak.
Hı.
Şuna <laughs> yatıyor.
Allah. <laughs> Maşallah size ya. Pek tatlısınız pek.
Bekle böyle yaptım ben de böyle.
Pek tatlısınız pek. Çak. Çak. Çak annem.
Tarlada yavrular vardı köpeklerin. Onlar da bayağı böyle şey ettiler.
Kuku, kuku, kuku. Şuna bak anne.
Sonra
Şuna
Bizi
hastalandılar bıraktılar.
bak.
kardeşi gibi oynayacak.
Bir de şuna bak bir de.
Gelen tutalım, gelen adam şeyler öldü.
Bakayım.
İkisi öyle hastalandı.
Koy eli
Bir
Sen de yat.
yanına.
kayboldu gitti. Pamuk gel kızım gel.
<laughs>
Senin bu şey ipi şeyler takipçilerin
Biliyor şeyleri.
Aynen. Çok severler takipçilerim de.
Öbür, öbür küçük adam nereye kayboldu?
Bizim bir sürü hayvanımız var ama kedilerim de var. Ben dışarıda besliyorum onları. Normal kedi. Bunlar herhalde cins işte arkadaşlar.
Pamuk gidiyor, alıp geleyim dışarıya gitmeden. Bak bu da buraya kaçmış. Kim kokuyor mu?
Bunlar böyle. Ben biraz seveyim bunları.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bacımın kanalına tekrardan hoş geldiniz. Dünkü videosu herhalde.
Evet.
Çekememiş bacım. Sen çek dedim kahvaltı videosunu. Şöyle güzelce Rahime üstten bir göstersin kahvaltılarımızı. Yaklaştır biraz annem. Allah ne verdiyse hazırlar.
Ra- Nail'in cici ayakkabılarını, cici tişörtlerini, cici gömleklerini gösterecektim.
Cidiş. Cidiş göbeğim.
Yok.
Ha.
Çekemedim sizlere güzellerim.
Ayaz şöyle peçete al teyze.
yirmi sekiz tane çorap aldım üç yüz T L'ye.
Tamam gel.
Onları gösterecektim sizin.
Gel gidelim.
Ee, sabah kalktık. Akşam on iki buçuk muydu eve girdiğimiz yengeye? on iki buçuk.
Arkadaşlar. Ha, sen konuş pardon.
Sonra uyuduk, sabah uyandık, hayvanları saldık. Nail ahıra girdi çıktı.
Ben saldım tabii ki.
Buraya geldik. sekiz buçukta buradaydık. Bacımız bu ara gezenti gibi geziyor. Kapı kapı geziyoruz arkadaşlar. Dün oradan geldik. Adalet yengemlerle yolda karşılaştık. Onlar da Meryem halalardan geliyorlarmış. Bu sefer de Hü-, Hürriye halalarından gitmiştik ya, Hürriye halaya gittik.
Çünkü zeytinyağı var burada.
Orada çay iç-, şeyi, kahve içtik, sohbet ettik.
Ha.
Eve girdiğimiz on iki buçukta anlayacağınız. Onun için, e, videomuzu kapattık. Şimdi sizlere göndereceğiz. Yani kapanışta İlk ablamın kahvaltı sofrasından oldu. Bu ara moralim modum çok yerinde. E, takipçilerimle karşılaşıyorum. Onların sevgisini hissediyorum ya, bana acayip moral oldu. Bu kadar sevildiğimizi bilmiyorduk, Allah var. Sen de öyle hissediyor musun bacı?
Aynen.
Görüp de o sarılma var ya, çok hoşuma gidiyor. Mesela köylülerimizden izleyenler var. Ailemiz gibisiniz diyorlar. O gün ana abla, işte Şeküre bacı. Köydeyken hani hiç bilmiyorduk. Onlar bizi oradan izleyerek sevmişler. Allah razı olsun hepsinden. Neyse kahvaltımızı yapalım. Rahimem de bekliyor.
Şey, yurt dışında yaşadıkları için e, onlar mesela köy özlem duydukları için izlemesi onlara çok iyi geliyor. Bizlerden de şey buluyorlar onlar.
Keyif alıyorlar.
Keyif alıyorlar.
Köy özlemini gideriyorlar.
Günleri güzel geçiyor. Aynen köyümüzdeki insanlar çekersek onları görüyorlar. İyi oluyor onlar için. Yengem de burada arkadaşlar, onu göstermiyoruz.
İlkay ablam yengeme pomes kızartmış.
Kahvaltıya geldiler.
Yengemin pomesini.
Çok kızartmadım. Çocuklar illa acıktık acıktık dediler. İyice yok, çok kızartsaydı ki rengini biraz iyice
What biliyor?
Aysema arıyorum bak, arıyorum.
şişmedim. Kıtırdatmadım.
Yenge bak duyuyor Aysema.
O zaman bizlere afiyet olsun canlar. Şöyle üstüne çektin mi annem?
Allah'a emanet olun. Yarınki videomuzda görüşmek üzere inşallah.
Ekşili ekşili şeftali.
Görüşürüz inşallah.